Atiker'in sunduğu Kurtlar Vadisi devam ediyor. Anan iki. Sıvı yağ içme. Pezevenk bana içirmişti, şimdi kendisi içecek. Gel buraya.
Ay dudağını ıslatma be. İç şunu adam akıllı.
Aa!
Kul kınadığını yaşamadan ölmezmiş diye bir kelam var, biliyor musun?
Aşko bir de kul kurar kader gülermiş diye bir söz var. Sen onu biliyor musun? Her türlü halı kilim travel.
This is not just carpet. Ananı.
Sen bir şey diyeceğim.
O galaya gideceğim. Gerekirse o şurada da iyi.
Ya hadi siktir git iç. İç sıvı yağını hadi.
Ben bir rüya gördüm YouTube.
Gözlerim.
Bakkalımız vardı Yaşar amca. Ali senin İzzet'in nefsini sikeyim diyordu. Ben de ona Yaşar amca...
İç yağını, iç yağını.
Sen gittin gideli çok şey değişti. İyiyiz ama.
Enes falan ne yapıyor?
Sağ olsun senin yokluğunda çok yardımcı oldu. Evde erzak bittiğinde geliyor arada öyle. Uğruyor.
Enes Batur'un karısı oldum diyorsun yani artık.
Ya öyle değil de.
Sen Enes Batur'un kız arkadaşısın yani artık. Bence kıvırmadan anlat bana. Ben içerideyim diye beni üzücü bir şekilde konuşma.
Yok yok ya, sadece biraz otururken zorluk çekiyorum. Onu da az dik durunca. Teknolojiye yön veriyor.
Bir daha söylüyorum, mal gibi dinleme.
Tamam.
Adam gibi kulaklarını aç ve iyi dinle.
Dinliyorum.
Teknolojiye yön vermişler bunlar. Kamera var, ışık var.
Enes Batur. Ne bileyim.
Senin ne işin var burada ya?
Tabak.
Niye sen her dokunduğunda aa falan yapıyorsun ya?
Orospuyum.
Yapıştır, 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 yapıştır. Ağzında dolaştır şunu. Ağzında dolaştır.
Hayır, hayır.
Dolaş, Atakan, Atakan.
Hayır.
Bilal Hamzi, Bilal Hamzi.
Atakan, yapmayın, yapmayın.
Hayır, hayır, yapmayın.
Atakan, yapmayın. Lan ne oldu? Lan ne oldu?
Mesut.
Nasi, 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 uy, uy, nasi, nasi.
Taşaklı dövüyor.
Atakan, ben bu kanaldan ayrılacağım.
Bir şey diyeceğim. Hakikaten mesela.
Ben bu kanalı kapatacağım.
Atakan, polisler yapsın memurunu gitsinler.
Bana niye kışkırtma çekiyorsunuz? Bana niye kışkırtma çekiyorsunuz? Bok yiyenin oğlu.
Atakan vallahi gidin Atakan, lan Atakan.
Tabancanın ucu kaldı.
Atakan.
Bana niye kışkırtma çekiyorsunuz ulan?
Atakan. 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 Şey diyeceğim.
Ha?
Var dediler.
Taş kağıt makas. Basit bir sistem.
Kaçta biter?
Tek.
Kaç?
Tek at.
Tek.
Bitti baba.
Bir önce niye o şey... Ya doğru. Taş kağıt makasla kazandı. Hey time. Var dedi. Niye bana bu kaldı?
İki tane kağıt var lan zaten.
Var dediler. Bakıyor muyum?
YouTube'da partnerlik yaptığın kişiyi yatır ve
Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil, bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi gibi. Bağlama çalar mısın?
Senden iğreniyorum.
Neden ki?
Senden gerçek anlamda iğreniyorum. Cezalı video lan, böyle şarkı türkü kuhudi versiyonlar yap.
Bu cezada büyük sıçtın. Burak gel konuşalım abi. Mesut olup gider misin canım kardeşim? Boku yedi boku. Boku yedi. Bir dakika.
Senin cezan.
Bu benim cezam mı? Boku yedi boku. Boku yedi. Binlerce domalan müşteri bir gün isyan etti.
İsyan etti.
Sikerler, robotik bir şey yapmamız lazım dediler.
Sana hiç diyen olmuş muydu Kadir abi mesela? Ben domalmak istemiyorum Kadir Bey. Yok mu bunun için bir sistem?
Çok çok oldu. O yüzden biz de bu sisteme geçtik kardeşim.
Abi böyle başka robot var mı dükkanda?
Şu an robot yok kanka.
Var, arkada bir tane daha robot var. 30 yaşından büyük influencerlar diyor. İstiyorsan yanaşma arkaya.
Kanka ben de 37 yaşındayım.
Al işte bak piç.
Kendi yemediğini misafire ikram etmeyeceksin. Şu an can sıkıntım geçti biraz. Amına koyayım senin, amına koyayım ben ya.
Niye oğlum, niye işte?
Ya benim bu halim ne ya? Ben babama nasıl hesap vereceğim? Ben buradan eve gideceğim demeyecek mi? Amına koydum bu halim ne?
Senin baban şey demeyecek mi? Vay dediler.
Ha aynen, babama gideceğim diyeceğim. Bottega Veneta.
Vay dendi.
Bottega Veneta.
Meyveleri gelsin artık hadi. Daha buradan Abdülkadir, Ramiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Aa duyuyor musun?
Patlıcan geliyor.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Abi.
Dwayne Johnson, namı değer The Rock'la yattın mı?
Hadi magaziner.
Bu nasıl bir soru ya?
Yattım deme.
Yattım desem bir türlü, yatmadım desem bir türlü ya.
Ağızdan bir...
Koronadan dolayı kimseyle yanaşmıyorum bu ara.
Rıdvan abi kondomu boydan giyiyorsun.
Ya Duru.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
He's like actually.
Wanyama, wanyama.
Abi. Bize bu düşüşle alakalı birkaç şey söylemek ister misin?
Rıdvan abi.
Dağdan devrildim sanki ama.
Ben bir şey söyleyeyim.
Abi ben bir şey bak. Ben sen kurtul diye Efe'nin üstüne attım seni.
Yarım saat içinde beni iki kere düşürdün. Gün içinde dolar iki kere düşseydi ekonomi güzeldi.
Şey?
Yapıyorsun bu sporu.
Niye ölmedin abi?
Niye ölüyorum amına koyayım?
Merhaba.
Oo.
Aa!
But I don't speak Turkish, sorry.
Aksanlı gacı.
Ne geldi? Kim geldi? Bu ses.
What?
Bir ulan bes de bakayım.
Ulan biz.
Ananı s**eyim Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Oo. Sen yine mi geldin buraya? İlik. Ha?
İlik.
İlik yine mi geldin?
Yine mi geldin?
Niye geldin bir daha? <laughs> Abi bu kız offline. Kızı kaldırın buradan. O benim zaten.
Do you need help?
Anası paravanı senin yüzünden. Ha, I need help. Bakayım edebileceğim mi? Tamam sen öyle tut. Devam et.